Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden şimdi devam ediyoruz. Ee, öncelikle projemizi oluşturduk. Şimdi de materyaller eklememiz gerekiyor. Bu materyaller ne olabilir? Müzikler olabilir, resimler olabilir, videolar olabilir, efektler olabilir. Peki biz bu materyalleri nasıl ekleyeceğiz? Bunun için öncelikle bu kısımdan iki defa tıklayarak materyallerimizi seçerek ekleyebiliriz. Bunun dışında bu hazır materyalleri bulabileceğimiz siteler de var. Özellikle YouTube, TikTok öyle yerlere iş yapıyorsanız, e, bu yani videolar düzenliyorsanız eğer telifsiz müzik, telifsiz resim, telifsiz videolar kullanmanız gerekiyor. Bunun için ben size birkaç tane resim vesaire önereyim. Şöyle açayım, hatta site önereyim daha doğrusu. Müzikler için YouTube'da ses kitaplığı kısmı var. Buradan öncelikle müzikler bulabilirsiniz. Tabi yüklenirse. Bu benim Night kanalımın şeyi. Ee, oradan direkt gösteriyorum. Onun dışında e, Pixabay'dan e, vektörler, videolar, resimler buradan bulabilirsiniz. Onun dışında Pexels var. Buraya da bakabilirsiniz. Shutterstock hepiniz duymuşsunuzdur mutlaka. Buradan da bulabilirsiniz. Tabi bunlar ilk akla gelenler, yani benim şu an ilk aklıma gelenler bunlar. Ee, tabi bunlarla ilgili bir sürü site var. Siz başka sitelerde tabi bulabilirsiniz. Ben şimdi size sadece bilgi amaçlı olarak göstereyim dedim. Onun dışında e, videomuzu oluşturduk. Videomuzu attık. Videomuzu timeline'a sürüklersek otomatikman bir burada sekans oluşur. Burada da yeni bir dosya oluşur gördüğünüz gibi. Bunu da göstereyim istedim. Onun dışında bu derslik bu kadar. Kaldığımız bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi günler.